Ramazan bereketi tezgahları indi. İftar sofralarının hafif ve sağlıklı alternatifi olan balıkta son durum ne? Hep beraber bakalım.
Karadeniz'den inci.
Ramazan ayında beslenme alışkanlıklarının değişmesi balığa olan talebi de artırdı. İftar sofralarında daha hafif ve sağlıklı yemekler tercih eden vatandaşlar soluğu balıkçılarda alıyor.
Taze balıklarımız burada. Uskumru üç yüz elli, ithal palamut dört yüz elli, yerli palamut üç yüz, mercan dört yüz.
Sabahın erken saatlerinde kurulan tezgahlarda yoğunluk dikkat çekiyor. Balıkçılarsa artan talebe yetişebilmek için yoğun mesai yapıyor. Tezgahlar taze ve çeşitli balıklarla donatılırken esnaf satışlardan memnun olduklarını ifade ediyor.
İşin hakkını veririz. Balığımız günlük taze gelir. Bilhassa hamsi olsun, sardalya olsun, e, levrek çupra olsun, bunlar günübirlik gelir. E, damak tadımız da zaten Allah vergisi. Her insanın bir damak tadı vardır. Kendi tadımız damağımızda müşterilere sunuyoruz. Balığın taze olduğunu e, balıkçının tavsiyesinden anlarsınız. Çünkü her balıkçı balığın yanında ayran vermez. Biz ayran da veriyoruz. E, normal oluyor. Genelde iftar saatlerine yoğunluktan dolayı hep iftar saatine denk geliyor. E, ona yetiştiriyoruz sürekli. Hamsi en iyi balıktır. Ama çeşidimiz var. Mesela levrek, çupra, e, bunlar ızgara olur, fırında olur, yağda olur. Her türlü balık olur. E, hamsi dersen buğulama olur, fırında olur. E, bir de hamsi tava yapıyoruz. Bak şu şekil. E, çok efsane oluyor. Az çıtır. Yani müşterilerin en çok tercih ettiği. E, bu da sardalyemiz. Olmazsa olmazımız, kendi icadımız.
Elimizden geldiğince Kayonu halkına, Gaziantep halkına hizmet vermekteyiz. Balıklarımız günlük ve toptan gelmektedir. Aynı zamanda dağıtım falan da yapıyoruz. Toptan satışımız falan var. Ee, şu an mevsiminde olarak palamutumuz var, barbunumuz var, uskumrumuz var, mezgitimiz var, çupramız var. Bu balıklarımız günlük geliyor. Günlük halk, halkımıza servis yapıyoruz. Taze taze, yerinden olarak. Ee, ekstra hamsilerimiz günlük ve tazedir. Asla şoklu değildir. Balığın yanında yirmi yıldır biz ayran da veriyoruz. Kalitemize, kalitemizde öncüyüz yani. Kendi çapımızda bu işi hakkınca yapmaya çalışıyoruz. Tüm halkımızı bekliyoruz taze balık yemeye.